Hadsiz akrabaların hadsiz soruları. Senin çocuk hangi okulu kazandı? Ne zaman çocuk yapmayı düşünüyorsunuz? Çin geçiyor yaşın, ne zaman evleneceksin? Sen şimdi o bölümü bitirdin ya, kaç lira maaş alıyorsun?
Mesela sınav günü puanını merak eden akraba. O çocuk üniversiteyi kazandıktan sonra ne maddi ne de manevi yanında olmaz ama sınav puanları açıklandığı gibi ilk arayanlardan biri de o olur. Ha bu arada iyi bir üniversiteyi kazandıysan da kendi çocuğuyla kıyaslayıp seni çok kıskanır. Yeni evlenen her çifte çocuk baskısı. Çocuk ne zaman, çocuğunuz olmuyor mu? Bunların da çocuğu olmuyormuş gibi baskılar. Sanki herkes çocuk doğurmak zorundaymış gibi insanların yatak odalarına, özel hayatlarına kadar sorulan o saçma soru. Eğer evde evcil hayvan besliyorsan hemen akrabaların tepkisi ay ben asla evimde kedi köpek bakamam, tüy kıl diye tepki vermeye başlıyorlar. Sakin ol, kimse sana zaten evinde hayvan besle demiyor. Ama ben senin evine geldiğimde kedini köpeğini odaya kapat tamam mı? Benim alerjim var, tüyden rahatsız oluyorum da deme. Eğer kedi köpek sevmiyorsan kedi köpek besleyen insanların evine de misafirliğe gitmeye çalışma. Bir de maaşını öğrenmeye çalışan akrabalar var. Şimdi sen hani ne kadar kazanıyorsun? Aylık geliriniz ne kadar? Ablacığım bizim maddiyatımızdan sana ne? Bir de iş beğenmez böyle insanlar. Mesela ben şu an sosyal medyayla uğraştığım için benim uğraştığım iş onlar için boş iş. K P S S gibi sınavlara girip doğru dürüst maaşlı bir işte çalışmam gerekiyor. Hatta markalardan gelen ürünleri kendi kendime gönderdiğimi düşünenler varmış. Hani hiç mi görmüyorsun? Markalar beni sosyal medya hesaplarında hikaye atıyor. Ortak reels'larımız var. L'Oreal Paris, Elseve, Urban Care, Novex gibi bayağı bilindik ve güzel markalarla bile işbirliği yaptım. Hadi diyelim boş işle uğraşıyorum. Bundan sana ne? Aslında bu soruların hepsi aynı yerden geliyor. Meraktan değil, müdahaleden. Çünkü bazıları kendi hayatlarını yönetemeyince başkalarınınkini kontrol etmeye çalışıyor. Neyse makyajım bitti. Sizce nasıl olmuş? Part ikide görüşürüz. Sizin böyle saçma sapan akrabalarınızın saçma sapan soruları varsa onları da yorumlara bekliyorum.